Müfit, o bilgisayar firması ile ilgili kampanyanın dosyası neredeydi?
Ben getireyim hemen.
Hı?
Aa, bak nasıl oldu unuttum. Benim bombili bisikletleriyle randevum vardı. Hemen gitmem lazım.
Dur dur dur, nereye gidiyorsun? Önder Bey'in haberi var mı?
Var tabii.
Bak istersen senin yerine ben gideyim. Bombili bisikletlerinin sahibi çok zor bir heriftir.
Yok yok, ben giderim.
Sen bilirsin. Yani ben senin için söylemiştim.
Sağ ol, çok düşüncelisin ama ben hallederim.
Hay Allah. Ya ne yapsam da şuradan biraz erken kaçsam, Ruhsar'ı bekletirsem çok ayıp olacak. Kız ta öbür dünyadan geliyor. Müfit! Nerede kaldı şu dosya be oğlum?
Müfit abi aniden rahatsızlandı, hemen eve gönderdik Mazhar abi.
Yapma ya. Bana niye haber vermediniz oğlum?
Bilmem, telaştan unuttuk herhalde.
Önemli bir şey yok değil mi?
Yok yok, basit bir kalp krizi.
Kalp krizi mi?
Yok, midesini bozup cırcır olmuş da evde tuvalette dinlenmesi gerekiyormuş diyecektim.
Allah Allah. Ne yapacağız şimdi? Ben de tam işleri Müfit'e yükleyip kaçmayı düşünüyordum. Neyse Şelale'ye söyleyeyim de Önder Bey'e rahatsızlanıp çıktığımı söylesin.
Buyur Mazhar abi, çay iç, hepsi senin.
Ne bu oğlum, manyak mısın? Bu kadar çayı ben mi içeceğim?
Ya aslında ben herkese çay hazırlamıştım ama onlar gidince hepsi sana kaldı. Ziyan olmasın, içiver gitsin, hadi abim benim.
Saçmalama Baha, saçmalama. Al şunu. Peki Şelale Hanım nerede?
Sürpriz yapmaya gitti. Yani annesi rahatsızlanınca aniden sürpriz bir ziyarete gitti.
Hayda ya, ne oldu bizim ajansa bugün böyle?
Vallahi ben de anlamadım Mazhar abi. Ama takma kafana, olur böyle şeyler.
Şişt, bana bak Baha. Ben de gitmek zorundayım. Önder Bey bir şey sorarsa kafadan at işte, bir şeyler uydur, tamam mı?
Bir şey mi uydurayım? Ne uydurayım abi?
Nerede bu insanlar ya? Kimse kalmamış. Hah. Mazhar, iyi ki sen buradasın.
Mazhar Bey biraz sonra hastalanıp gidecek. Bence ona iş vermeyin Önder Bey.
Sen sus, işine bak sefil proleter. Mazhar'cığım, bu kampanyanın acilen değişmesi gerekiyor. Züccaciye Gazetesi'nin hoşaf takımı kampanyası.
Ama Önder Bey bakın yani ben...
Esasında bu işi Müfit'e verecektim ama erken gitmiş. Neyse, bir gün divan kurulur, hesap sorulur.
Önder Bey isterseniz ben bu dosyayı alıp eve götüreyim. Ev ödevi olarak bir güzel çalışayım ha. Ne dersiniz?
Olmaz, burada çalışacaksın. Çabuk ol, başla. Bugün burada bir şeyler dönüyor ama anlayacağız herhalde.
Öf ya öf. Bu iş hayatta 3 saatten önce bitmez. Yani şanssız bedeviyi çölde kutup ayısı öpermiş. Ruhsar.
Geldim geldim. Hadi artık gidelim kocacığım.
Maalesef çıkamayacağız hayatım. Çünkü son anda başıma iş aldım.
Hiç sorun değil. Sen o işi olmuş bil kocacığım.
Aa! Hoşaf gibi tatlı gazeteniz Züccaciye 55 kupona sofralarınızı canlandırıyor. Harika. Yaşasın, gidebiliriz artık. Seninle alışverişe çıkmayalı neredeyse bir yıl oldu. Çok özlemişim canım.
Ben de çok özlemişim. Anne adama bak.
Görüyorum hep sen.
Anne değil.
Sen gel böyle. Haydari ile Plaki'den biraz fazla alalım çünkü ikimiz de çok seviyoruz.
Buyurun beyefendi, ne arzu etmiştiniz?
Yarım kilo haydari, yarım kilo da plaki. Yarımşar kilo yeter değil mi tatlım?
Bana mı soruyorsunuz? Bence yeter yani.
4-5 tane de kadın budu köfte alalım mı sevgilim?
Bana bakın beyefendi. Ben evli ve çoluk çocuk sahibi bir erkeğim. Eğer meze istiyorsanız vereyim ama başka türlü istekleriniz olacaksa...
Ne diyorsun sen ya? Aa, hadi gel.
Bu yağsızmış. Meze reyonuna gidelim arkadaşlar. Mezesiz içki olmaz.
Olmaz. Çok doğru. Mezesiz bir içki, Sibel Cansız bir televole gibidir.
Ya ben bu espriden hiçbir şey anlamadım. He. Şöyle yapacaksanız Namık Kemal'li bir espri yapın da ben de anlayayım.
Yürü git, yürü git. Evet. Şimdi de sıra şarabımıza geldi.
Hadi bul bakalım benim sevdiğim şarabı. Unutmadığını göster bana.
Gesi bağları.
Canım unutmamışsın.
<laughs> Seninle ilgili hiçbir şeyi unutmadım ki, ruhum benim. Biliyor musun ruhum, senin yakınlığına, sıcaklığına hep ihtiyacım oldu. Sensiz geçen zamanda hep seni aradım.
Sonunda aradığını buldun demek ha? <laughs>
He? Ne diyorsun sen be salak? Sensin sapık.
Ya ben hala Mazhar'a uygun bir şey bulamadım.
Ben Mazhar abiye bunu aldım. Hediye paketi yaparlar mı acaba?
Oğlum, hiç sucuktan hediye paketi olur mu lan?
Niye be? Birisi bana sucuk hediye etse çok sevinirim.
Hadi çocuk, hadi hadi daha çok işimiz var. Hadi.
İster misin şimdi karşımıza pat diye Mazhar çıksın ha?
İstemez tabii. Hadi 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 hadi.
Tamam.
Dur. Ne oldu ya? Şom ağızlı herif, Mazhar burada.
Ne?
Şşş, sakın görünmeyin yoksa sürpriz mahvolur.
Aa, kendi kendine konuşuyordu, gördünüz mü?
Ya Allah kimseyi böyle yapmasın. Yani acıyorum zavallı kankama.
Ya.
Aa bak, pasta almayı unutuyorduk, görüyor musun? Hiç pastasız doğum günü olur mu?
Mum da alalım.
Ne?
Mum mum.
Doğru. Gel Ruhsar. Gel. Aa, şu tavşan gibi koşan herif tanıdık biri gibi geldi sanki.
Aa, bu gece tanıdık mandık anlamam. Baş başa olacağız. Sadece sen ve ben.
Evet ruhum. Sadece sen ve ben. Veya ben ve sen. Canım benim, bir tanem, bir tanem. Seni çok seviyorum. Sen benim bir tanemsin ruhum.
Huu, market sapı, patlı mi? Yürü kız. Anne ne ettiniz? Yürü geber.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El